bereket. Ve çatı tersi toroslar bölsün olayı bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum. Pembe bir gülümseme dudaklarında özgürlük zentileri söyler. Aydınlık yardımları kuşçular gibi. Bir resim yap çocuğum. Tarlalar bir başka hazırlansın bahara. Yeşile kessin Anadolu bozkırı. Davul zurna sesi gelsin harmanlardan. Bir türkü tuttursun delikanlılar, Kınalı parmaklarıyla halaylar çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum, Arkınlık olsun karanlıklı.